Evet arkadaşlar, hepiniz Bartu Dev kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben iyiyim. Ee, çok soğuk. Kapadokya'dayım biliyorsunuz. Bugün günlerden pazar. Vlogumu çok iyi idrak edebilmeniz için en ufak ayrıntıya kadar sizlerle paylaşacağım. Pazar akşamındayız. Güzel bir yemek yedik. Ekip kimisi odada, kimisi işte kızlar beraberler, yan yanalar. Ben de odamdayım. Odamı zaten bir önceki vlogda birazcık gördünüz ama yine de birazcık sizlerle şöyle bir gezelim. Şimdi öncelikle şuradan başlayalım. Ayda'nın makyaj yaptığı yer. Ayda burada makyaj yapıyordu. İşte çay kahve içtiğimiz ve şöminenin başında oturduğumuz yerdi. Vlogda biraz işler karıştı ama yani olur öyle şeyler biliyorsunuz. Heh. Burası Ayda'nın yatağı. Şurası benim yatağım. Bir de buranın, bu odanın en sevdiğim yerini göstereceğim şimdi size. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Geliyor. Geldi. Turkish hamam. Turkish hamam. Bayılıyorum hamama ya. Cidden suyla aram çok iyi. İnanılmaz iyi. Bu da ben. Hmm. Suyla aram inanılmaz iyi. Çok severim gerçekten. O zaman önce konuya geçiyorum. Neler yapacağım? Bu vlogda neler olacak? Sizlere kısaca bahsedeceğim. Şimdi öncelikle ilk yapacağım şey eşyalarımı toplamak olacak. Eşyalarımı toplayacağım. Bavulum burada. Kıyafetlerim, ayakkabılarım falan, bunların hepsini böyle güzelce yerleştireceğim. Sabaha hazır olacaklar. Sabah nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Bir kısmınız bunu biliyor, bir kısmınız bilmiyor. Sabah balona gidiyoruz arkadaşlar. Balona gidiyoruz. Ekipçe balona çıkacağız. Balona çıkacağız ve balondan hemen sonra ee, pat İstanbul'a. İstanbul yolculuğumuz başlayacak. Yani buradan da anlamış olduğunuz üzere bu vlog İstanbul'a dönüş vlogu olacak. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz diyorum. Umarım eğlenirsiniz. Eğlenirken de unutmayın. Hemen on saniyenizi ayırın ve kanalıma abone olup videoyu beğen, beğenin. Sizleri çok seviyorum. İyi seyirler diliyorum.
Hızlı hareket etmez bu ya böyle.
Sıçtık ya.
O ateşe bağlı.
Ha, ne düşünüyorsun?
Vallahi sıçtık.
Kanka balonu kurtarmış sebebi delemez değil mi dışarıdan gelen?
Kanka sıçacağımı düşünüyorum yani.
Yok kanka. Delse de bir şey olmaz.
<laughs> Sıçar diyor bana demedim.
Masa kadar yırtıklı uçuyor balonlar. Şu masa.
Uçar uçar. Hadi güneşlemese bir şey olmaz.
Tamam oğlum soralım her şeyi de. Yarın olan olmaz. Bence var ya bunu önemli olarak paraşüt falan takabilirsiniz insanlara.
Baksana oğlum.
Niye yapmıyorsunuz bunu?
Ha, direkt böyle şey üstüne indiriyorlar
Paraşüt
Tabii oğlum herkes sırtında paraşüt olacak.
he.
Atlarlar kanka, deli çok ya.
Tamam da öyle değil, bundan bahsetmiyorum.
Oğlum çok iyi lan manzara.
Düşme anında. Mükemmel, leziz.
Hep birlikte oyun oynuyoruz.
Kaşık yok. Benim var ama.
Sabahtan balona bineceğiz, ondan sonra
Bak benim var. Ha.
Bence balonda düşebiliriz ha.
Anne bir şey olmaz. Herkesin
Evet şu an Among Us değil mi? Bu bela Among Us. Sardılar bu belaya beni.
İsteyen bakabilir.
Bakın şöyle bir.
Nerede? Şey, ana yerde sağda.
<laughs>
Ne oldu? Ana yerde sağdayım.
Bunu buraya kesin fragmana koyacağım Özgür. Vallahi kolunu sokuyordu ağzı diye, kek diye.
Herkes oyun oynuyor, ben tek yiyorum. Öldü.
Dışarıdan sipariş veremedik malum.
Ben getiririm siparişleri. <laughs> Oğlum nereye oturacağız?
Niye?
Bir şey diyeceğim. Bunlar karışık.
Bir şey söyleyeceğim. Tüm burası bizim mi şu an kanka?
Hepsi, hepsi bizim. Hayvan gibi yiyeceğiz şu an.
Hepsi mi?
Of.
Kanka gel biz bizim odanın oraya gidelim istiyorsan yiyip gerek.
Ama içecekler var burada bak. Bunlar da içecekler.
Onun için onlar içmesinler gel.
Ya gel hep burada burada yiyelim ortaya ya. Kanka bunlar karışık.
Günaydın. Saat altı iki geçiyor. Balona geç kaldık. Herkes uyanmış aşağıda bizi bekliyor. Ayda hanımefendiye kalsa iptal edelim gitmeyelim yani. Düşünün. İptal etsek olmaz mı? Gitmeyelim diyor. Ay. Bu yatağı da ne kadar rahatmış ya. Ben ne bileyim. Attı beni oraya. Hazırlanana kadar bari biraz daha yatayım ben burada. Zaten daha o hazırlanana kadar. İnşallah yetişeceğiz.
Çok acıyor.
Hmm. Bay bay oda. Arkadaşlar şu an önümüzde Semih var. Ayda yanımda ve kamerayı tutan Yusuf kardeşim. Henüz daha afyonumuz bile patlamadı. Balona gidiyoruz. Bakın daha karga gözünü açmadı yani. Bok var gibi balona gidiyoruz. Ne düşünüyorsun?
İki tane mont üst üste giydim.
<laughs>
Aralığın, aralığın bak altısı yedisi. Bu havada biz niye balona çıkıyoruz? Biz deli miyiz?
Çok basit. Çok basit. Sence?
Ya ben bilmiyorum. Benim dizlerim üşüyor. Neden bilmiyorum.
Çok mantıklı değil mi? Çünkü malız Sera. Malız. Kesin donacağız ya. Yüzde yüz donacağız.
Şu an ben yeryüzünde donuyorsam gökyüzüne çıkınca nasıl donarım?
Yalnız kombinin çok güzel ha.
Dondum kombine.
Dondum kombini. Ben de kilottum. Tamam.
Ben de atlet.
Evet bu da benim kombinim.
Of donuyorum.
İçimde polar.
Kanka sen iki mont giymedin mi Arda?
Gözlük. Çok soğuk ya.
İki tane montum yok. İki mont giydim işte.
Çok soğuk. Sevgilim çok içiyorum.
Ona rağmen donuyorum.
Bunu ağzımın dibine girme çamak çamak. Lan. Yakamıyor mu hiç düzelt de dememişsin ha.
Yaparak.
Hadi sigara ısmarlayayım size.
Hadi Bartu.
Ne var lan?
Girelim işte. Versene.
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Ama
Ya. İspanyollar, uçuşlar iptal. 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 Bakayım kanka.
Oh my god, no, no.
Uçulmaz diyor bakın. Hala Madrid. Hava biraz rüzgarlı olduğu için balon iptal diyor. Biraz mı rüzgarlı? Gerçekten gittik mal gibi bekledik orada.
Kanka çok çok rüzgar vardı.
Semih yüzünden bir saat bekledik.
Başka bir şey dua... Doğanay var ya çok dua etti bak. Adım gibi eminim.
Allah çarpsın var arkadaşlar. Dualarım kabul oldu.
Doğanay ağlıyordu arkadaşlar beni
Hep senin yüzünden ya.
Bartu'ya bana alttan destek verdi.
bindirmeyin diye.
Ben binmek istiyordum.
Ettiğim dualara amin dediğini duyuyordum çünkü orada.
Pembe maskesiyle.
Ben binmek istiyordum ama.
Ettiğim dualara amin diyordum.
Arkadaşlar bunlar binmek istemiyordu, ben binmek istiyordum.
Doğanay dün ağladı. Beni gö götürmeyin, beni bindirmeyin.
<laughs> Evet Doğanay harbiden dün dedik İnşallah kötü gitmez.
Hikaye, dur. Hikaye kim şey attı? Balon düşürü. <laughs> Arkadaşlar yarın öleceğiz.
Doğanay açtı ama onu, Doğanay açtı.
Yarın öleceğiz.
<laughs> Ali Baba sana da bu saatte zahmet verdik kalktın ya
Aa, balonlar uçuyor mu?
Estağfurullah kanka, ne
Allah.
Kanka balonlar uçuyor mu?
zahmet ya, olur mu?
Alayım ben bir tane.
Baş tacısın.
Şunlar uçuyor mu?
Allah razı olsun.
Onlar hangi ne?
Aga bir tane hatıralık alayım ya. Bakacağım ben de.
Yazık Semih çekemedi ya. Balonu.
Harbiden ya Semih balon balon videosu çekecekti, çekemedi değil mi?
Kurban olurum ben.
Mak makarnaya bak. Makarnanın sülalesi rahat.
Ayaklarım üşüyor. Ne yapayım, gitmiyorum.
Gel osurayım üstüne.
Ne? Bilin bakalım ne yapacağız?
Şiş mi yapacağız?
Yok, hava ve su. Aslında lavaboya da girilir lan.
Hava Yusuf'ta var.
Hoppa. Yusuf baba. Gel bir hava basalım. Kızlar inmez. Sizin de inmeniz lazım normalde ha.
İyi ya.
Trip lazımsa makarnanı çok.
Şeye bak be. Neymiş ha değil mi?
Vay vay aslanım benim be.
Ya. Ya.
Analar neler doğuruyor. doğuruyor. Ama çavuş kosu. Sibop kapağımız arkadaşlar böyle kapanıyor. Böyle sağa doğru yuvarlayarak o.
Ellerime bak bak ne hale geldi parmaklarım be.
Aman be.
Aman be.
Evet, Sibop kapağı kapatma videomuza hoş geldiniz. Öldürün. Bak işte bak. Adam burada hava basıyor. Bu içeride makyaj yapıyor. Çok iyi.
Ya işte.
Bu ne yapıyor? Bu da telefonla oynuyor. Her zamanki makarna. Bu da
Hiç lastiğim mi?
adam burada hava basıyor. Hava hava.
Ya. İşte. Sorsan her şeyi kızlar yapıyor.
İşte birisinin elleri boyanıyor.
Ne yemek yapıyor. Ne?
Birisinin dudağı burada boyanıyor.
Ya.
Aramızdaki fark görüyorum işte.
Hayat işte aramızdaki fark bu.
Erkek. Adam. İşte bu. Dayanışma var lan burada.
Çok kötü gaza geldim lan. Koşarım İstanbul'a şu an.
Ben seni seviyorum.
Acaba bir şey var mı? Yok be. Kanka.
Bay bay. Aman diyeyim lan soğuk diyeyim.
Oğlum çok soğuk. Eksi kaç kanka şu an biliyor musun? Eksi bir.
Aynen eksi bir.
Eksi bir.
Eksi bir, bir buçuk, iki.
Burada arabayı yıkayacak bir yer yok, ben sana söyleyeyim.
Soğuk, ölür
Kanka boşuna geldik.
Lavaboya girelim lavaboya.
Lavaboya... Benim yok ama.
Elleri yıkarsın.
Maske yok.
Maskem yok.
He.
Ben girip geleyim benimki sen kullan.
Tamam sen git gel. Hadi git gel hemen. Maskeni bana ver sonra.
Arkadaşlar abartmıyorum, gerçekten ölüyorduk. Tekerlek patladı. Bakar mısınız? Şu an bir şey çözüm bulmaya çalışıyorlar. Yolun ortasındaydık. Şuralara giriyorduk. Bakın tamamen gitmiş.
Bak. İki elle direksiyonu tutmanın faydası işte bak. Bak bak. İzle bak izle. Bak.
Ya evet, şu yolda şöyle nasıl geldik?
Paramparça olacaktık lan.
O kadar kötüydü ki.
Bildiğin ölecektik ha. Paramparçaydık, ben size söyleyeyim. Zor tuttum biliyor musun? İki elimle tuttum direksiyonu öyle.
Evet zaten ben çok korktum.
Oha ne biçim kaymışsın.
Yani gerçekten çok kötüydü.
Şey yok mu şuraya? Neydi o, reflü müydü neydi? Şeyden koyalım.
Bekle bak şu an olabilir.
Çekilin çekilin, ben baktım.
Bu <laughs> diğer çöplerin yanına tekeri fırlattık. Evet, benim vlogum gibi her şeyi ben sunuyorum. Çünkü Bartu sürekli iş yapıyor. Şu an bir ilk benzin istasyonuna geldik. Hava basacağız.
Pat!
Ya.
<laughs>
Çok komik, ne kadar komiksiniz ya.
Ee, kahkaha tufanı.
Ha! Abi işte. Bak diğer lastiği aynı olacak.
Eyvallah kanka.
Tam olmadı sanki.
Duygu düşüncelerini alalım.
Duygu ve düşüncelerim.
Vlog sahibi.
Evet şu an neredeyiz? Nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz.
Çekme telefonu sabahtan beri.
yüz seksen kilometre hızla giderken bir anda sol lastik yarıldı. Yolda sürüklendik. Bizi bir sola...
Çok komik bir espri yaptık arkadaşlar, lastik yarıldı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Neyse araba bir sola atıyordu, sağa atıyordu. Bir anda bir sola tuttum, sağa tuttum. Yusuf bir anda arabanın önüne indi. Arabayı tuttu şöyle tak.
<laughs> Şey Edward.
Kaza önlendi. Kaza önlendi yani.
Sonra Bartu arabayı kaldırdı.
Böyle.
Sonra ben arabayı kaldırdım. Arabayı makarna lastiği
Makarna lastiği söktü.
Ben de böyle bir, bir tekme attım, tekerlek yapıştı.
söktü. Ayda, Ayda sadece tak yaptı, lastik düştü moruk. Sonra makarna özel gücüyle parmaklarımı kullanarak vızıt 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 bijonları taktı falan derken bijon dedim daha da.
Oldu.
Böyle yani. Neyse yolculuğumuza devam edelim. Bira bismillah.
Bay bay.
Hadi bakayım. Evet, yemek için bir durakta durduk. Tam yüz kilometre boyunca ee, ne benzinlik bulabildik, ne tuvalet ihtiyacımızı giderebildik, ne de yemek yiyebildik. Makarna menünde ne var?
Patates püresi bir de turşu var.
Patates püresi ve turşu. Kanka ne söyledin?
Ben e, pilavlı yeşil fasulye.
Sivilce, sivilce attım yolda resmen. Sivilcem çıktı, sakalım çıktı lan yolda.
<laughs>
Var mıydı?
Teşekkür ederiz kral.
Benim numaramı gönderin isterseniz onlara, WhatsApp'tan yazsınlar, gerekirse konuşuruz.
Adam otururken bile iş yapıyor, görüyorsunuz değil mi? Bak. Bak. Kızlar bunlar sizin için bu arada, biz planladık.
Efendim?
Gerçekten. Yemin et.
Yemin Yemin. Oğlum çok güzel çıkıyorsunuz lan.
Ben kendim zaten çıkacağım şeyden, e, Instagram'dan, TikTok'tan ve ayrıca vlog da çekebilirim.
Harbiden ha, bak şimdi bir dakika. Fotoğrafınızı çekeceğim.
Yani diğer
Ve göremiyorum, gözüm yolda olduğu için Aydacığım. Şu an seni çekiyor muyum, çekmiyor muyum onu bilmiyorum bile yani.
Ben de bilmiyorum.
Umarım çekiyorumdur. Evet, gidemiyoruz. Ne düşünüyorsunuz? Her şey buraya kadarmış.
Biz gidemiyoruz ya.
Kaldık burada.
Araba sar, sarsılıp sarsılıp duruyor ve böyle ara, yanımızdan araçlar geçiyor.
Yani hayat bunu istemiyor.
Hani o sarsılma esnasında yanımızda bir araç olsa aracı çarpacağız, kaza çıkacak ve sürekli durmak zorunda kalıyoruz.
O yüzden sağdan sağdan gideceğiz. Sağdan.
Buna mahsur kalmak deniyor.
Hayır sorun değil, sağdan sağdan gidiyoruz, oradan yuvarlansak uçurum yani.
Arkadaşlar bismillah diyoruz. Kemerlerinizi takın. Yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Çok yorgunuz bir de artık eve gidip uyumak istiyoruz hepimiz.
Ben de bittim artık ya. Vallahi var ya. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Herkese diyemeyeceğim diyemeyeceğim sandım biliyor musun? Yani yıkılmadık ama
Ayakta da değiliz.
ayakta da değiliz. Çok zor bir gündü.
Evet.
Şarjım bitti. O aradaki boşlukları sizlere gösteremiyorum. Bunun için çok üzgünüm. Herkesi tek tek eve bıraktım. Ondan sonra e, Ayda'yı bırakmaya geldim. Ayda da çok düşünceli olduğu için neyse ki zaten yasağa kalmadık arkadaşlar. Yani bir de o eklenseydi zaten yolda ceza falan yedi Ayda. Maskeden.
Arabanın içinde maske takmadığım için ceza yedim.
<laughs> Evet, maskeden ceza yedi.
Hani ne bileyim sanki şiş, şey ne bileyim Taksim'de maskesiz yürüyorum. <laughs> Arabanın içi yani.
Zor bela geldik gerçekten. Kapanış için bu videoyu çekeceğim. Şu an telefonu sadece yani şarja bağlı bir şekilde sırf sizlere veda edebilmek için. Ayda'nın telefonu hala açık değil. Hala kapalı yani, düşünün. O derece yorgun ve bitkiniz. Yani keyif almanız için bir vlog çekeceğimi söylemiştim.
Biraz endişelendi herkes. Benim fıstığım da korktu. Ama ben yine de çok eğlendim ya. Eğlendim yani.
Ben eğlenmedim.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Uyuyacağım. Hemen uyuyacağım hemen. Ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Gerçekten emniyet kemeri çok önemli. Gerçekten. Hayat kurtarıyor yani. Zar bela zor bela Allah korudu. Bugün hiçbir sıyrık, hiçbir yara olmadan atlattık. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Birçoğunuzun üzüldüğünü biliyorum. Sizleri çok seviyoruz. Üzülmeyin. Bakın sapasağlam, yorgun, bitkin ama <laughs> ayaktayız. Ve yan yanayız. Değil mi?
Evet.
Söylemek istediğin şeyler var mı bebeğim?
Ee, Bartu yüz bin oldu. Tebrik ediyorum Bartu'yu bu arada.
Aa, teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey yok.
Yok.
Sen benim yerime konuştun.
Hı, İkimizin yerine konuştum yani.
Hı hı.
Anladım. O zaman videoyu be- beğendiyseniz Videoyu beğendiyseniz buraları koymasın.
Video, videoyu beğendiyseniz like'a basın. Abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın ki bir videodan hemen haberiniz olsun.
Hoşça kalın.
Bartu ölme.